Kıymetli okuyucularım, bendeniz Adem Ergül. Eğitim yöneticisi ve ilahiyatçıyım. Rabbani Eğitim ismini taşıyan bu eserimiz, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimizin güzel kul olma yolunda bize gösterdiği hidayet taşlarından, hidayet işaretlerinden ibaret. Yani hangi vasıtalar bizi Rabbimizin razı olacağı güzel bir kulluğa doğru taşır ve arı duru bir insan kılar, o eğitim müfredatına dikkat çekmiş oluyor. Rabbani kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan ve onun en güzel muallimi Habibullah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin izinde, onun ashabının terbiye olduğu gibi bir terbiyeye ulaşma adına bu kitabın böylesi bir vasıta olacağına inanıyorum. Umarım istifade edilir, umarım güzel insan olma yolunda katkısı olur. Hayırlı okumalar dilerim efendim.